Kardeşler, yoksa sen onların söz dinleyeceklerini yahut düşüneceklerini mi sanıyorsun? Hayır, onlar hayvanlar gibidirler. Hatta yolca daha sapıktırlar. Aman Allah. Hemen bir sonraki ayet kardeşler. kırk dördüncü ayet-i kerime. Sen onların öğüt alacağını, dinleyeceğini mi zannediyorsun? Onlar hayvanlar gibidir. Onlar dinlemezler dedikleri nefsini ilah edinenler kardeşler. Angut kuşunu bilir misiniz kardeşler? Angut. Duydunuz mu? Angut gibi olma, angut gibi davranma. Angut musun? Kardeşler, bu hayvanlar eşi öldüğünde onu terk etmiyor ve onu üstelik de korkak bir hayvan olmasına rağmen çevresindeki diğer yırtıcı hayvanlara karşı ölüsünü bile korumak adına ölene kadar başında kalıyor. Hani vefada dorukta bir hayvan bu yönüyle. Kardeşler, hayvanın bile hayvan olan eşine yaptığı hürmeti, vefayı, sadakati görüyorsunuz. Ona, ona o fıtratı veren kim? Allah kardeşler. Ha demek ki örnek alması gereken birileri var. Hiç unutmuyoruz. Bir gün aile danışmanlığı yapıyoruz. Anne vefat etmiş. Kız çocuk ağlıyor. Ağlamasının sebebi ne biliyor musunuz kardeşler? Cenaze merasiminde, annesinin cenaze merasiminde babası kendisine eş seçiyor. Evet. Bunun bayan olmakla, kadın olmakla bir alakası olmadığına inanıyoruz. Eş seçmeye çalışmanın da erkek olmakla bir alakası olmadığına inanıyoruz. İnsan arıyoruz kardeşler. İnsan kalmak istiyoruz ve insanca yaşamak istiyoruz. İnanın insanca yaşayanların da sayısını arttırmak istiyoruz. Lütfen bizi yüreğinizle dinleyin. Lütfen söylediğimiz doğrular. Eğer doğru değilse bizi uyarın ama doğruysa lütfen hak verin ve artık yaşantınızda bir şeyleri değiştirin diyoruz değerli Temiz Akıl dinleyicileri. Çünkü öbür türlü yaptığımız programın evet düşünce, duygu ve davranış devşireceğiz diyoruz ama ne bizde ne sizde hiçbir şeyi değiştirmezse o zaman niye konuşuyoruz ki kardeşler? İsraf haramdır. Kapatın, çıkın frekanstan, dinlemeyin kardeşler. İnanın biz sizi de şahit tutarak yaşamaya gayret ediyoruz. Mükemmel değiliz, insanız, insan olduğumuzu çok iyi biliyoruz ama insani eylemler gördüğümüzde ne kadar mutlu oluyorsak, mümince davranışlar gördüğümüzde Rabbim sayılarını arttır diyorsak, işte böyle yanlış örnekleri gördüğümüzde de gerçekten bir insan olarak hüzünleniyoruz kardeşler, hayıflanıyoruz. Haklıyız, öyle değil mi?